Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, eski İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e açtığı hakaret ve tazminat davalarını geri çekti. Davanın geri çekildiğini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı X hesabından paylaştı.
Sürdürecek, ülkemize tehdit.
Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz aylarda külliyede kabul ettiği eski İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener hakkında açtığı tüm davalardan feragat etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan sürpriz bir karara imza atarak geçtiğimiz aylarda külliyede misafir ettiği eski İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener hakkında açılan dava ve şikayetlerinden vazgeçti. Avukatı açıklama yaptı. Konuya ilişkin sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aydın, Sayın Cumhurbaşkanımız Meral Akşener hakkında vaki olan dava ve şikayetlerinden vazgeçmiştir. Bu çerçevede Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan açılan iki soruşturma dosyasında şikayetten vazgeçilmiş, manevi tazminat talepli dört hukuk davasından da feragat edilmiştir ifadelerine yer verdi.
Yine gidip Cumhur İttifakı'nın pek de
Kulisler hareketlendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu hamlesi son dönemlerde hayli hareketli olan siyaset kulislerini daha da hareketlendirdi. Konuşulanlara göre Akşener önümüzdeki dönemlerde AK Parti saflarında siyaset yapabilir.
Mecliste bütçe görüşmeleri hakkında sorulara cevap vererek ekonominin yol haritası hakkında konuşan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, gelecek yıl sonu itibariyle yüzde yirminin altında enflasyonu hedefliyoruz dedi.
Elim hadise, hepimizi çok üzen terör hadisesi
Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bütçe görüşmeleri AK Parti Samsun Milletvekili Mehmet Muş'un başkanlığında gerçekleştirildi.
bir kez daha iletmek istiyorum. Şehitler,
Milletvekillerinin bütçeye dair görüşlerinin ardından vekillerden gelen soruları yanıtlayan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, iki bin yirmi beş yılı merkezi yönetim bütçesinin sürdürülebilir olduğunu söyledi.
bu yaşananlar bizi yolumuzdan alıkoymayacak.
Komisyondaki görüşmelere katılan Yılmaz, Türkiye olarak önemli bir dönemden geçiyoruz. Tarihi fırsatla karşı karşıyayız. Uzunca bir süredir yaşamadığınız seçimsiz bir dönem yaşıyoruz. Seçimlerin yoğun yapıldığı dönemler ister istemez kısa vadeli meselelerin daha fazla gündem işgal ettiği dönemler oldu. Bugün Türkiye seçimsiz bir dönem yaşıyor. Genel seçimleri, yerel seçimleri geride bırakmış olarak yoluna devam ediyoruz. Ve kritik bir aşamadır. Türkiye'yi orta gelirden kurtarıp yüksek gelirli ülkeler ligine taşımak bu anlamda en temel önceliklerden bir tanesidir diye konuştu.
İlim ve irfan kurumlarıdır.
Vergilerle ilgili sorulara ilişkin Yılmaz, iki bin on dokuzda vergi adaleti açısından gelir vergisi yükünü azalttık. Alt dilimin vergi oranını yüzde yirmi ikiden on beşe, üst gelir grubunu yüzde otuz beşten kırka yükselttik. İkincisi, asgari ücrete kadar tüm gelirleri vergi dışı bıraktık. Bu tarihi bir karar oldu dedi.
Terör örgütleri yaptıkları insanlık dışı.
Dezenflasyon sürecine girildiğini söyleyen Cevdet Yılmaz, enflasyon konusunda yaptığı konuşmadaysa bu mücadelemizde üç dönem vardır. Bir geçiş süreci, dezenflasyon dönemi, daha sonra da kalıcı fiyat istikrarı dönemidir. Geçiş dönemini Haziran ayı itibariyle tamamladık. Dezenflasyon sürecine girdik. Son dört ayda yirmi altı puandan fazla enflasyon oranında bir düşüş oldu. Bunun da önümüzdeki süreçlerde devam etmesini bekliyoruz. Gelecek yıl sonu itibariyle yüzde yirminin altında bir enflasyonu hedefliyoruz. Mallardaysa oran yüzde kırklara yakın bir seviyeye geldi. Temel mallarda yüzde otuzun altına düşen bir enflasyon söz konusu. Ama özellikle hizmet sektörlerinde bir katılık var. Bu katılık da zaman içinde kırılacak ve daha güçlü bir şekilde vatandaşımız bunu hissedecek ifadelerini kullandı.
İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, P K K ve K C K silahlı terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi. Özer, sulh ceza hakimliğindeki ifadesinde tüm suçlamaları reddetti.
Esenyurt'ta Belediye Başkanı Ahmet Özer dün sabah gözaltına alındı. İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında dün sabah evine yapılan baskınla gözaltına alındı. Dün sabah saatlerinde gözaltına alınan Özer'in evinde, aracında ve belediye binasında da arama yapılmıştı. İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, P K K K C K silahlı terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi. Savcılığın yaptığı açıklamada Özer'in telefon görüşmelerine dair konuşma dökümlerine, fiziki takip tutanaklarına, banka hesap hareketlerine ve örgüt yöneticileriyle ilişkilerine yer verildi. Üzerine atılı suçu işlediğinin tespit edildiği anlatıldı. Ahmet Özer'in on yıllık süreçte terör örgütü P K K mensuplarıyla birçok irtibatının olduğu belirtildi. Ayrıca örgütsel dokümanlarda Özer'in sözde Demokratik Özerklik Projesi'nde görevlendirildiğinin tespit edildiği bilgisi de yer aldı. P K K K C K silahlı terör örgütü üyesi olmak suçundan tutuklanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in sulh ceza hakimliğindeki ifadesine ulaşıldı. Özer ifadesinde profesör unvanına sahip olduğunu, Milli Eğitim Bakanlığı'nın da aralarında bulunduğu devletin çeşitli kademelerinde çalıştığını ve üniversitelerde dekanlık yaptığını söyledi.
Hakkında bugüne kadar hiç soruşturma ve kovuşturmanın bulunmadığını Esenyurt Belediye Başkanı olarak yedi aydır görev yaptığını anlatan Özer, halkın iradesinin gasp edildiğini savundu. Özer, soruşturmanın İstanbul'da insanlarda infial yaratma amacıyla yapıldığını iddia ederek şunları kaydetti. Hem belediye açısından hem siyasi açıdan sonuçlar doğuracaktır. Dosyadan anlaşılacağı üzere hiçbir belgeye dayanmayan iddialarla suçlanıyorum. Örneğin kırk civarında kitap yazmış bir yazarım. Bunların bir kısmı roman, bir kısmı bölgesel kalkınmayla, bir kısmı ise Kürt meselesiyle ilgilidir. iki yüz civarında ulusal makalem, üç yüz civarında bildirim yayımlanmıştır. Hal böyleyken iki bin iki yılında Öcalan'la yapılan görüşmede iradem dışında ismimin geçtiği iddiası ve suçlaması yapılıyor. Yazarım, herkes okuyabilir, görüş arz edebilir. Orada ismimin geçmiş olması herhangi bir delil midir? Başka bir insanın isminin zikredilmesi bu suçumu yaratır. Hiçbir örgütle ilgim yoktur. Bunu tamamen reddediyorum. İçişleri Bakanlığı da İstanbul Vali Yardımcısı Can Aksoy'un vekaleten Esenyurt Belediye Başkanlığı'na atandığını duyurdu.
Tabii siz görmüyorsunuz ama aşağı sokakta.
Ahmet Özer kimdir? Farklı üniversitelerde öğretim üyeliği, dekanlık ve rektör yardımcılığı görevleri de yapan Profesör Doktor Ahmet Özer, nüfusuyla sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin en büyük ilçesi olan Esenyurt'tan altı ay önce C H P adayı olarak girdiği seçimi kazanarak belediye başkanı olmuştu.
Şeytanın bacağını bugün kırdık. Bu önemli bir şey.
Şanlıurfa'da bağımlılık, kaçakçılık ve tefecilik başta olmak üzere kentte huzur ve güvenliğin sağlanması için operasyonlara ağırlık verdiren İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, çalışmaları yerinde değerlendirmek için yarın Şanlıurfa'ya geliyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yarın Şanlıurfa'ya geliyor. Şanlıurfa'nın en muzdarip olduğu konular arasında yer alan madde bağımlılığı, silah kaçakçılığı, tefecilik gibi asayiş olaylarına karşı yürütülen çalışmalar son zamanlarda Bakan Yerlikaya'nın talimatlarıyla ağırlık kazandı. Şanlıurfa'nın en muzdarip olduğu konular arasında yer alan madde bağımlılığı, silah kaçakçılığı, tefecilik gibi asayiş olaylarına karşı yürütülen çalışmalar son zamanlarda Bakan Yerlikaya'nın talimatlarıyla ağırlık kazandı. Şanlıurfa güvenlik güçleri gece gündüz demeden uygulama, denetim ve operasyonlarla suça karşı adeta göz açtırmazken bu çalışmalar Şanlıurfalıların da takdirini kazandı.
Bakan Yerlikaya'nın kente gösterdiği hassasiyet vatandaşlar tarafından kendisine yönelik sevgi ve ilgiyi artırdı. Bakan Yerlikaya kabineden en çok sevilen isimlerden biri oldu. Bakan Yerlikaya yarın kente gelip çalışmaları yerinde inceleyecek. Bakan Yerlikaya'nın beraberinde bakan yardımcıları, üst düzey güvenlik amirleri, Şanlıurfa milletvekilleriyle kente gelerek Türkiye'nin huzuru toplantısına başkanlık edeceği öğrenildi. Toplantıda asayiş olaylarıyla huzur ve güvenliğe dair yapılan tüm çalışmalarla ilgili istişarelerde bulunulacak. Bakan Yerlikaya'nın daha sonra basın açıklaması yaparak kente dair verileri paylaşacağı tahmin ediliyor.
Sayın seyirciler, İsrail, Suriye'nin batısındaki El Kuseyr kasabasında yerleşim alanı ve sanayi bölgesine hava saldırısı düzenledi.
İsrail saldırılarına ara vermeden devam ediyor. İsrail, Suriye'nin batısındaki Hums iline bağlı Lübnan sınırına yakın El Kuseyr kasabasını vurdu. Suriye Resmi Haber Ajansı tarafından yapılan açıklamada hava saldırısında binaların hedef alındığı, yerleşim bölgesi ve sanayi bölgesinde maddi hasar meydana geldiği belirtildi. Saldırı nedeniyle yaralılar olduğu kaydedildi. İsrail İç Savaş'ın başladığı iki bin on birden bu yana Suriye topraklarındaki İran destekli güçleri ve Suriye ordusuna ait mevzilere hava saldırısı düzenliyor.
Bir kaza haberiyle devam edeceğiz. Tekirdağ Çorlu'da bariyerlere çarparak hurdaya dönen aracın sürücüsü şans eseri kazayı yara almadan atlattı.
Tekirdağ'da otomobil bariyerlere ok gibi saplandı. Kaza Çorlu çevre yolu üzeri Emlaklar Sapağı mevkiinde meydana geldi. Ergene istikametine seyreden Mustafa Demirez idaresindeki otuz dört E V A altı yüz iki plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol ayrımındaki bariyerlere çarptı. Kaza sonrası hurda yığınına dönen araçtan sürücü burnu bile kanamadan kurtuldu.
Antalya'da uyuşturucu maddeleri piyasaya sürmeye hazırlanan şüpheliler buluşma anında polis baskınıyla neye uğradığını şaşırdı. Uyuşturucu maddelerin bir bölümünün Rus salatası içerisinde gizlendiği tespit edildi.
Rus salatalı uyuşturucu servisi polis engeline takıldı. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri takibe aldıkları şüpheli şahısların diğer illerden temin edilen yüklü miktardaki uyuşturucu ve uyarıcı madde yapımında kullanılan ham maddeleri kente getirdiklerini tespit etti. Ham maddesinin imal edilerek elde edilen uyuşturucu maddelerin torbacı olarak tabir edilen şahıslar aracılığıyla piyasaya sürüleceği yönünde bilgiler elde etmesi üzerine operasyon düğmesine basıldı. Operasyonlar kapsamında üç şahıs hakkında kullanmak için uyuşturucu ve uyarıcı madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak, kullanmak suçundan, on beş şahıs hakkında da uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan adli işlem yapıldı. Öte yandan baskın anı güvenlik kamerasına yansıdı. Ekiplerin motosikletteki iki şüpheliyi yakaladığı anların yer aldığı görüntülerde ele geçirilen bazı uyuşturucu maddelerin bir kap içerisinde Rus salatasına gizlendiği ve ekiplerin arama çalışması yaparken tespit etmesi görüntülere yansıdı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Hasan Çelebi mahallesinde çıkan yangın mahallede paniğe neden oldu. Yangın ekiplerin yardımıyla söndürüldü.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Hasan Çelebi mahallesinde çıkan yangın mahallede paniğe neden oldu. Henüz belirlenemeyen bir sebeple çıkan yangına ilk olarak çevredeki vatandaşlar müdahale etti. Alevlerin hızla yayılması üzerine olay yerine çağrılan itfaiye ekipleri yangını kontrol altına alarak söndürdü. Yangında evde büyük maddi hasar meydana gelirken herhangi bir can kaybı veya yaralanma yaşanmadığı öğrenildi.
Sayın seyirciler, yüzyıllardan bu yana el dokuma tezgahlarında üretilen ve unutulmaya yüz tutmuş culha kumaşı Haliliye Belediyesi'nin öncülüğüyle gün yüzüne çıkarıldı.
Haliliye Belediyesi'nin destekleriyle Culha kumaşı yeniden hayat buldu. Dünden bugüne Culha dokumacılığı projesiyle Haliliye'de hayat bulan Culha, G A P İdaresi Başkanlığı'nca sağlanan finansman desteğiyle ünlü modacı Çiğdem Akın'ın tasarımlarıyla görücüye çıktı. Puşu, hışvalı ve masa örtüsü olarak kullanılan culha kumaşının modern tasarımlarla buluştuğu ve çeşitli elbiselere dönüştüğü proje, kadın istihdamı ve geleneksel el sanatının yaşatılması adına da önemli bir adım oldu.
Şanlıurfa'nın geleneksel ve mistik yapısını modern yönetim ve yerel kadın emeğiyle harmanlayan Haliliye Belediyesi, iki bin yirmi bir yılında coğrafi işaret tescil belgesi alınan Culha kumaşıyla bölgenin kültürel mirasını dünya sahnesine taşımaya hazırlanıyor. G A P Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı tarafından yerel dokumaların ekonomik değerlere dönüştürülmesi programı kapsamında desteklenen Dünden Bugüne Culha Dokumacılığı projesiyle hem yerel kalkınmayı desteklemeyi hem de bu özel kumaşı daha geniş kitlelere tanıtmayı hedefleyen Haliliye Belediyesi on adet dokuma tezgahının yer aldığı Culha Atölyesi'ni kurdu. Culha Atölyesi ile kadınlara istihdam olanağı sağlanırken Culha kumaşının uluslararası moda dünyasında yer bulması için de çalışmalar başlatıldı. Saf ipek, saf yün ve saf pamuğun dokuma tezgahında buluştuğu, tamamen el işçiliğiyle şekillenen Culha kumaşı, ünlü modacı Çiğdem Akın'ın tasarımlarıyla kısa süre içerisinde esere dönüştü.
Yine bir kaza haberiyle devam edeceğiz. Balıkesir'in Havran ilçesinde zeytin işçilerini taşıyan minibüse ticari aracın çarptığı kazada on beş kişi yaralandı.
Balıkesir'in Havran ilçesinde zeytin işçilerini taşıyan minibüse ticari araç çarptı. Edinilen bilgiye göre B K yönetimindeki ticari araç Havran Balıkesir Karayolu'nun İncirlibük mevkiinde yol kenarında duraklayan Ö Y yönetimindeki zeytin işçilerini taşıyan minibüse arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle yoldan çıkan minibüs zeytinlik alana savruldu. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda ambulans, jandarma, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Kazada yaralanan on beş kişi ambulanslarla Havran, Edremit ve Burhaniye'deki hastanelere kaldırıldı. Bir yaralının ise durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle Havran Balıkesir yolunda trafik ekiplerin çalışmasıyla tek şeritten kontrollü olarak verildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kaza anı ise bir işletmenin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Sevgili izleyenler, Şanlıurfa'da yılda on üç bin dekarlık alanda yaklaşık on bin ton üretilen Hicaz narı dünyaya ihraç ediliyor.
Türkiye'de nar üretiminde önemli bir konuma sahip olan Şanlıurfa ülkenin nar üretiminin yüzde yirmisini karşılıyor. Tarım kenti Şanlıurfa'da on üç bin dekar alan üzerinde yılda yaklaşık on bin ton Hicaz narı üretiliyor. Sofralık ve sanayi tipi olarak yetiştirilen narların büyük bölümü Avrupa'dan Uzak Doğu'ya kadar otuzdan fazla ülkeye ihraç ediliyor. Kentin ünlü Hicaz narı çeşidinin hasadı Kırsal Balkatan Mahallesi'nde düzenlenen tarla günüyle başladı. Bölgenin önde gelen çiftçilerinden Ömer Yıldırım'ın üç yüz dönümlük nar bahçesinde gerçekleşen tarla gününe Şanlıurfa İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Aksoy, GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü İbrahim Halil Çetiner, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İl Koordinatörü Mehmet Uçman, teknik personeller ve yaklaşık yüz çiftçi katıldı. Şanlıurfa'da meyveciliğe yönelen çiftçi sayısının her geçen gün arttığı belirtildi.
Siverek'te eski belediye binasının kontrollü yıkımı sırasında çöken parçalar iş makinası ve yan tarafta bulunan bankanın çatısına devrildi.
altı Şubat depreminin hasar verdiği eski Siverek Belediye binasının kontrollü yıkımı gerçekleşti. Yıkım sırasında binanın bir bölümü kepçenin ve binanın yanında bulunan Ziraat Bankası'nın çatısına isabet etti. Olay anında kepçe operatörü A B hızlı bir refleksle iş makinesinden atlayarak kendini kurtardı. Durumu gören çevredeki vatandaşların haber vermesiyle olay yerine tedbir amaçlı yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Çökme sırasında ortalık yoğun bir toz bulutuyla kaplanırken çevrede toplanan vatandaşlar korku dolu anlar yaşadı. Yetkililer yaşanan çökme sonrasında olay yerinde güvenlik önlemlerini artırarak incelemelere devam ediyor.
Bu çorba tam bir antibiyotik, hem de en doğalından. Kış aylarının gelmesiyle hastalıklara karşı dirençli olmak isteyenler çözümü doğal şifa deposu kelle paçada arıyor.
Bu çorba tam bir vitamin deposu. Kış aylarının gelmesiyle hastalıklara karşı dirençli olmak isteyenler çözümü doğal şifa deposu olarak gösterilen kelle paça ve ayak paça çorbasında buluyor. Sabahın erken saatlerinde vatandaşların tükettiği çorbalar hem gün boyu tok tutuyor hem de vücuda direnç sağlıyor. Kömür ateşinde saatler süren hazırlığın ardından hazırlanan kelle paça ve ayak paça çorbaları hastalıklara karşı direnci doğal yollarda arayanların tercihlerinin başında yer alıyor.
Buyurun Ercan abi.
Kömür ateşinde hazırlanan çorbalara vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Kelle paça ve ayak paça çorbaları genellikle sabah saatlerinde tercih edilirken gün boyu da tok tutuyor. Vatandaşlarsa hastalıktan korunmak için her sabah kelle paça çorbası içtiklerini kaydetti.
Buraya Muğla'dan geldim. Tavsiye üzerine kelle paça içiyorum. Harika. Herkesi beklerim buraya.
Buraya sabah yürüyüşlerinden sonra uğruyorum. Ee, gün boyu tok tutuyor. Çorbanın sağlık olduğunu bildiğim için çorbanın müdavimlerindenim. Ee, buraya yirmi yıldır geliyorum. Ee, üzerindeki kolajen yapısı, çorbanın kalitesi çok güzel.
Efendim şimdi bir ev sahibinin isyanını ekranlarınıza getireceğiz. Haklı bir isyan mı? Ona sizler karar verin. Bursa'nın İznik ilçesinde ev sahibi kiracısını evden çıksın diye bacayı kırarak delikten rahatsız edici müzik dinletti. İşte o anlar.
Kiracısına horon dinletip kabusu yaşattı. Olay Bursa'nın İznik ilçesinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre iki katlı evin alt katında ailesiyle yaşayan kiracı Nusret Durmaz, üst katında oturan ev sahibi Tenzile Bulunmuş'un psikolojik baskılarına maruz kalmıştı.
Döşetmeye geldi, üçüncü ay oldu.
Ev sahibi Tenzile Bulunmuş'un baskıları her geçen gün artınca kiracı Nusret Durmaz ev sahibinin baskılarını cep telefonuyla kayda aldı.
Neden ben bulacağım?
E ev var mı? Ya ev var mı ki çıkalım? Sen niye bağırıyorsun ya?
Nasıl çıkmayacaksın ya? Nasıl bulamıyorsun? Her yer ev.
Kayıtlar sonrası İznik İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giden Durmaz ev sahibinden şikayetçi oldu. Ev sahibi baca deliğini kırıp gece geç saatlerde horon dinletmişti.
Teyze, Bağırma.
Çene kapat.
Bağırma, dışarı çıkar mısın? Teyze.
Çeneni kapat. Bir kere daha kavga etmeyeceğim.
Teyze yapma.
Bir kere de Allah söylemeyeceğim vallahi.
İznik Asliye Ceza Mahkemesi ev sahibi tenzili bulunmuşa huzur ve sükuneti bozma suçundan altı ay yedi gün hapis cezası verdi. Adli sicil kaydı bulunmayan ev sahibi tenzili bulunmuşun cezası beş yıl ertelendi. Ev sahibi kiracısının bıraktığı evde kırk bin lira masraf çıkardığını belirterek yaşanan olayı şöyle anlattı.
Durdurum çıktılar gittiler işte. Yani ama cezasını ben çektim. Evimi komple yaptırdım. kırk milyara çıktı bana. yirmi üç.
yirmi üç bin lira ödediniz.
Evet. Komple evin alt milofyasını çıkardık. Çürümüştü. Altında çişler vardı. Suluk suluk böyle birikmiş birikmiş. Onları attık. Onun üzerine milofya şey döşettik. Lamrent döşettik. Komple banyo denişti. Komple ev badan oldu, sıvandı. Her şeyim tekrar yeni bir ev yaptık yani. kırk milyara çıktı. Bunu nasıl, kim ödeyecek bana? Bunu bıraktı gitti. Hem yaptı hem bıraktı gitti. Bunun cezası ne bana mı? Affetmiyorum onları. Asla affetmiyorum. Hakkımı da helal etmiyorum.
Gaziantep'te şehirler arası otobüs terminalindeki bir iş yerine gelen kimliği belirsiz şahsın ihtiyaç sahipleri için kurulan sadaka kutusunu çaldığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
İş yerindeki sadaka kutusunu böyle çaldı. İddiaya göre gece saatlerinde Gaziantep şehirler arası otobüs terminalindeki bir iş yerine gelen ismi öğrenilemeyen şahıs, tezgah üzerinde bulunan içi para dolu sadaka kutusunu gözüne kestirdi. Bir süre etrafı kollayan şüpheli şahıs bulduğu ilk fırsatta tezgahtaki sadaka kutusunu alarak hızlı adımlarla bölgeden uzaklaştı. Şüpheli şahsın sadaka kutusunu çaldığı ve bu kadar da olmaz dedirten hırsızlık anları ise iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Yaşanan hırsızlığı sabah iş yerine geldiklerinde fark ettiklerini belirten iş yeri çalışanı Mehmet Buruk, sadaka kumbarasının çalınmasını hayretler içerisinde gördüklerini söyledi.
Bu olaylar gerçekten bizi derinden üzmüştür. Şimdi bu sadaka kutusu ihtiyaç sahiplerine ulaştığı için e, gerek yardımseverler tarafından verilen paralar, çünkü bunu Allah rızası için e, kendi niyetlerince, amellerince buraya yardım ediyorlar. Bu da e, yardım kuruluşları vesilesiyle ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor. Gerçekten bu bizi çok kötü bir şekilde üzmüştür. Yani bunun yapılmaması lazım. Çünkü birçok kişinin sevabına da engel oluyor. Yani bu şekilde yapılması bizi gerçekten üzmüştür. Eğer Gerçekten ihtiyacı olan kişiler varsa gelip bizden yardım isteyebilir, biz buna yardımcı olabiliriz.
Gaziantep Şehirler Arası Otobüs Terminali'nde daha önce hırsızlık olayıyla karşılaşmadıklarını ifade eden Buruk, Gaziantep Şehirler Arası Otobüs Terminali'nin her yerinde güvenlik kameralarının olduğunu ve buna rağmen iş yerlerinde hırsızlık olayları yaşandığını dile getirdi.
Normalde otogar yirmi dört saat kamera sistemiyle izlenmektedir. Gerek yazanelerimiz olsun, gerek otogar çevresi, peron girişleri, çıkışları yirmi dört saat kamera sistemi tarafından izlenilmektedir. Otogarda herhangi bir hırsızlık olayı fazla rastlanmamaktadır.
Başkent Millet Bahçesi'nde Şanlıurfa'nın yöresel ve kültürel zenginliklerinden oluşan Şanlıurfa Tanıtım Günleri düzenlendi. Vatandaşlar Şanlıurfa'mızın birbirinden güzel yöresel lezzetlerini tatma fırsatı buldu.
Şanlıurfa'nın yöresel yemekleri ve kültürü başkent Millet Bahçesi'nde Ankaralılarla bir araya geldi. İsotlu çiğ köfte, Urfa kebabı, kente has döneri, peyniri, yoğurdu, acı biberi ve daha fazlası Ankaralıların beğenisine sunuldu. Tanıtım günlerinde düzenlenen sıra gecesi tarzında halay oyunu ise vatandaşları doyasıya eğlendirdi. Halaya katılan vatandaşlar zurna ve davul eşliğinde kendilerini Şanlıurfa'da hissetti. Urfa kebabı ve isotlu çiğ köfte yarışmasındaysa vatandaşlar kıyasıya bir rekabet sergiledi. İsot ve acılı pul biberin buluştuğu çiğ köfteyi bitirebilmek için yarışmacılar soğuk ter döktü.
Sürücü darbeyi vuracak şimdi.
Çiğ köfte ve kebap yarışmasını kazanan vatandaşlara isot kolonyası, isot ve acılı toz biber takdim edildi.
Haberleri izlediniz. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle efendim. Hoşçakalın.